Hello, merhaba, bonjour. Evet arkadaşlar, uzun süre sonra yeniden yanınızdayım. Şöyle çamurların arasındayım vallahi. Şuraya bir yere çıkacağım önce. Bugün ne yapacağız? Önce onu söyleyeyim size arkadaşlar. Instagram'dan gelen sorulara cevap vereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni videolar gelmeden önce şöyle bir soru cevap videosu çekmek istedim. Çünkü kafamızda çok soru var. Her yerim çamur oldu. Şu şuraya bir çıksam. Hop, mantarların arasına çıktım. Beni görüyor musun? Allah. Bakın ayakkabımın haline. Evet arkadaşlar, Instagram'dan bayağı sorular geldi. Bu sorulara cevap vereceğim. Hazır mısınız? O zaman başlıyorum. Abi korku videosu geri gelsin lütfen. Arkadaşlar şöyle bir olay var. Korku videoları gelir mi bilmiyorum. Zamanla korku videoları belki arada bir vlog tarzı gelebilir. Mesela nasıl desem, yani gerçekten böyle terk edilmiş bir yer olabilir. Gerçekten korku kasabası falan olabilir. Mesela Doel gibi. Öyle gerçek korku videoları çekebilirim arkadaşlar. Abi Tom videoları çekeceksin mi veya kaybolan köpeğe ne oldu? Deli nineye ne oldu? Arkadaşlar şimdi Tom videoları vesaire gelmeyecek. Zamanında çocuktuk, gençtik, eğlendik. Böyle Tom'muş, Angela'ymış, Momo'ymuş. Eğlendik, tamam, korktuk. O şeyler geride kaldı artık. Yani daha böyle ciddi projelere atılmak istiyorum. Bu videoda anlatmaya kalksam bayağı video uzun sürecek arkadaşlar. Kafanızdaki bütün soruları bu videoda ve gelecek videolarda yanıtlayacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok soru var. Ben bile nereden başlayacağım, nasıl başlayacağım tam olarak bilemiyorum ama yani şuradaki sorulara cevap vereceğim. Cevap vermediğim bazı sorular varsa onları da yoruma yazın. Ondan sonra onlara da gelecek günlerde cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu arada Instagram'da gerçekten <laughs> değişik değişik sorular geliyor. Karpuz diyorsunuz, başka şey çıkarıyorlar. Armut diyorsunuz, başka şey anlıyorlar. Muz diyorsunuz, başka şey anlıyorlar. Garip bir dünyadayız gerçekten. Birisi söylemiş, abi tekrar eskisi gibi videolar çek. Arkadaşlar eskisi gibi videolar gelecek de gelmeyecek de. Daha başka tarz videolar gelecek daha çok. Yani dediğim gibi nasıl, yani buradan da bu soruya da cevap vereyim. Arkadaşlar benim amacım şu. Yani bayağı çok şeyler yaşadım gerçekten bu son senelerde. Acayip derecede yani görüş açım değişti. İnsanlara karşı, hayata karşı hayal kırıklarına uğradım. Çok yani şeyler gördüm. İnsanların nasıl kötü olabileceğini, bazı insanların nasıl kötülükle beslendiğini öğrendim. Bu en yakınlarınız bile olabilir arkadaşlar. Mesela ailenizden kişiler, kuzenlerden olabilir, arkadaş dedikleriniz insanlar olabilir. Gerçekten insanlar acayip derecede kötü olabiliyor, faydalanmak istiyor. Size sadece çıkar için yaklaşıyorlar. Sonra sizi suçlu durumuna düşürmeyi bayılıyorlar yani öyle şeyler. Şimdi ben neden buraya geldim <laughs> söylüyorum, bilmiyorum nereden nereye geldim. Yani içim çok dolu arkadaşlar. Bir de şu an hani yaş geçtikçe de artık daha böyle ciddi şeylere atılmak istiyorsunuz. Hani böyle çocukça şeyler artık geride kaldı arkadaşlar. Yani Allah ana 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 kayıyordum la, acayip derece kayıyor. Şu an mantarların üzerindeyim ve popomu mantarın üzerine koydum arkadaşlar. Yani akşam popomda mantar çıkacak. <laughs> Evet, bu arada şunu da söyleyeyim. Sesimi ilk videomda sesimi sesimi özleyenler varmış arkadaşlar. Evet biliyorum, <laughs> çok güzel sesim var ve şunu da fark ettim. Sokakta hani havalar soğuk ya, bisiklet falan sürüyorum böyle. Maske giyiyorum, şapka giyiyorum, sadece gözlerim gözüküyor. Yani tanımıyorlar. Ama sadece sesimden insanlar dönüyor, beni tanıyor ya. Ya o kadar değişik bir sesim mi var arkadaşlar? Şarkıcı falan mı olsam yoksa kötü yandan mı anlamadım yani, ama doğru, değişik bir sesim olabilir. <laughs> Neyse, diğer soruya geçelim. Bakalım neler var. Bu arada abone olun arkadaşlar. Videoyu da her yerde paylaşın. Çünkü çok büyük projelerim var. Dünya turu projem var arkadaşlar. Bisikletle dünya turuna çıkmayı düşünüyorum. Ve ilk hedefim Türkiye'ye gitmek bisikletle arkadaşlar. Yani bisikletimle Türkiye'ye gitmeyi düşünüyorum. Ama bunun için kitlemizi oluşturmamız gerek. Yeniden koskocaman bir aile olmamız gerek. Bunun için de desteğinizi bekliyorum. Okulda olsun, arkadaşlarınız olsun, Instagram'da, orada burada olsun. Bol bol paylaşın arkadaşlar. Şimdi neden ara verdin diyen olmuş. Şimdi arkadaşlar neden YouTube'a, sadece YouTube'a da değil gerçi, Instagram'ı olsun, TikTok'umu da kapadım. Yani her şeyi böyle nasıl desem her şeyi komple kapadım arkadaşlar. Gene deminki söylediğim şeye varacağız. Çok fazla konuşmayacağım çünkü gene de bu benim özel hayatım. Hani burada e, depresif hallerimi sunmayacağım sizlere ama gerçekten burn out gibi bir şeyler yaşadım. Bu ne demek arkadaşlar? İngilizce bir kelime. Burn out şöyle bir şey. Her şeyden bıktım ya. Gerçekten yani acayip derece bir depresyona girdim arkadaşlar. Yani kendimi çok böyle insanlardan uzaklaştırdım. Her şeyden uzaklaştırdım. Yani böyle aylarca, yani aylarca hatta seneler, yani sene senesi oldu diyebiliriz yani. Böyle yalnızlığa kapandım arkadaşlar. Hep düşün düşün ona şuna buna. Yani niye yaşıyoruz, nereye gidiyoruz? Değişik değişik sorular arkadaşlar. Sonra işte depremler, savaşlar, onlar bunlar derken ve insanların yani çok yakın kişilerin bana yaşattığı hayal kırıkları olsun. Bunlar olsun, şunlar olsun, onlar bunlar olsun arkadaşlar. Beni gerçekten çok yani sarstı. Psikolojik, psikolojik olarak sarstı. Hatta bu konu üzerine gerçekten yani utanmıyorum, bir psikoloğa bile görünmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü yaşadıklarım çok kolay değildi yani. Çok hayal kırıklarına uğradım arkadaşlar. Yani en yakınlarımdan çok çok e... neyse bu konuyu burada bitireceğim <laughs> yoksa şu an iyi olmayacak arkadaşlar. Sadece şunu söylemek istiyorum. Hayal kırıklarına uğradım arkadaşlar. Bu dünyada fark ettim ki iyi insanlar maalesef yalnızlığa şeydir yani. Yalnız ve yalnızlıkta zaten Allah arkadaşlar. Zaten herkes sadece Allah'a güvenmeli ve Allah'a doğru gitmeli arkadaşlar. Bunu da öğrendim. Çok şeyler öğrendim. Değişik şeyler öğrendim. Kimseyi ciddiye almayacaksınız. Bu kadar. Neyse devam edelim. Bu konuyu çok açmayacağım ama gelecek belki vlog videolarımda falan böyle arada bir sohbetlerimiz olur. Çünkü içimi dökmem lazım artık böyle yani çıkması gerek. İçime ata ata Allah korusun şuradaki tahtaya vurayım, oduna vurayım. Yani hasta olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi neyse devam ediyoruz. Seviliyorsun yazmış. Sağ ol, gerçekten bu kadar özlendiğimi bilmiyordum.
Bakıyorum bu kanaldaki ilk videoma, üç dakikalık bir video ve herkesin özlemişiz. Mutluluktan ağladım. Ve en çok şu yorum var. Şunu fark ettim ki bir neslin abileri olmuşum. Benimle büyümüşler. Ben bunun farkında değildim arkadaşlar. Daha bakın yeni farkına varıyorum. Yorumlarınızı okuduğumda seninle büyüdük abi. Sen olmasaydın. Yani çok değişik yorumlar geliyor. Abi çocukken iyi değildim. Senin videoların beni eğlendirdi, güldürdü, hayata tutundurdu diyenler var arkadaşlar yani. Ve onları okuyorum ya. Gerçekten tamam, hatalar etmiş olabiliriz. Hepimiz insanız yani. Herkes hata yapabilir. Belki bazılarınızı gerçekten korkutmuş olabilirim, incitmiş olabilirim. Özür diliyorum. Ama şöyle şey var. Fark ettim ki birçok kişiyi de gerçekten yani çocuklarına neşe katmışım. Ve bu beni gerçekten acayip derecede duygulandırdı. Evet, devam edelim. Bu video biraz böyle duygusal oldu ya. Neyse, devam ediyoruz. Çok enerjik ve sempatiksin. Sağ ol. Evet arkadaşlar, yani şimdi birçok kez aynı yorumlar geliyor. Ben şuradan kaymadan inersem, Allah, indik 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 vallahi indik. Şimdi videolara başlamadan bir de sakat olmayalım. Evet arkadaşlar, bir kağıda yazmıştım. O kağıdı okuyup sizlere birçok şey açıklayacağım. Neredeydi o kağıt? Evet. Şurada arkadaşlar. Şimdi yani bazı şeyleri unutmamak için kağıda yazdım. Sizlere bazı şeyler söylemem gerek çünkü. Şimdi Belgotürk'e ne oldu? Ne olmadı ki arkadaşlar? Gerçekten acayip derece çok şey oldu. Dediğim gibi yani çok e, yalnızlık çektim, şey çektim, böyle değişik değişik şeyler çektim. Yani hayal kırıkları, insanlar, fırsatçılar, kötü insanlar. Yani bir şarkı var ya, kötü insanlar, kötü otu boku yargılarlar, öyle bir şarkı var ya arkadaşlar. Gerçekten o şarkıyı dinleyin, gerçekten ne doğru. Hayatta yani zengin olun kınıyorlar, fakir olun kınıyorlar, iyi giyinin olmuyor, kötü giyinin olmuyor. Ne olursanız olmuyor zaten. Bir de şu var, size hayatınızı da dar ediyorlar, yaşatmıyorlar arkadaşlar. Aman aman aman. Evet, burada daha rahattım. Ne diyordum hani, siz hayatınızı yaşıyorsunuz, böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Hiçbir şey yapmak istemeyen insanlar da geliyorlar böyle hayatınıza giriyor. Şey katıyor, negatif enerji. Aynı şu ağaç gibi bakın. Şu ağacın ne derdi var? Şu ağaç burada ne güzel bize oksijen veriyor. Güzellik veriyor ama böyle mantarlar onu kirletiyor. İnsan da aynı o şekil. Aynı bu ağaç gibi ve etrafında işte mantarlar doluşuyor. Ne yazmışım bakalım. Depresyon yazmıştım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani bir depresyona girdim. Depresyondan çıkabildim mi daha emin <laughs> değilim. Ee, bakacağız. Şimdi he şu da vardı şimdi arkadaşlar. Eski tarz videolar da bıraktım. Çünkü artık o videoları çekerken gerçekten zevk almıyordum arkadaşlar. Hani zevk almıyordum böyle korku kurgu videolar. Hani gerçekten zevk almıyorum. Tamam, bakıyorum YouTube'a. Bir sürü kişi daha o tarz videolar yapıyorlar, izleniyor. Hoşuna gidiyorsa okey, tamam. Ama bir yaştan sonra hani hoşunuza gitmiyor arkadaşlar. Hani benim gitmedi. Hani artık bana zevk vermiyordu. Ben artık yani hayatla, doğayla, insanlarla iç içe e, şeyler yaşamak istiyorum. İnsanlara bir şeyler katmak, öğretmek istiyorum. Ve ben kendim de bu yolculukta öğrenip kendime bir şeyler katmak istiyorum. Hani Yani yarın bana bir şey olursa sizlere güzel bir şey kalsın istiyorum arkadaşlar. Sonra işte başka şeyler oldu. Tabii taşındım falan. Bir eve taşınmıştım ve o evde arkadaşlar artık video çekmek de pek mümkün değildi. Neden diye soracak olursanız çünkü imkansızdı arkadaşlar açıkçası. Mesela bakın şurada video çekiyorum. Sadece kuş sesleri duyuyoruz. Yani insanların belki seslerini bile duymuyoruz. Ama o taşındığım sokakta arkadaşlar değişik komşularım vardı. Hani video çekerken beni duyuyorlardı. Çocukları tak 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 duvara falan vuruyorlardı. Hani değişik değişik şeylerdi arkadaşlar. O da beni bayağı bir... Yani şimdi ne diyeceksiniz? Onlar da çocuk. Tamam ailesi sus diyebilir ama olmuyor işte. Hani zor arkadaşlar. Buradan beni bazı YouTuber'lar varsa, video çeken kişiler böyle hani komşu sorunları varsa gerçekten zor bir durum. Çünkü siz video karşısı konuşuyorsunuz ve konuşuyorsunuz. Yandaki de sizi tanıdım mı ne yapıyor? Sesiniz de duvardan duvara geçerse tak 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 duvara vuruyor, şey vuruyor ve bu çok sinir bozucu olabiliyor arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir şeyler de düşündüm. Nazara gelmiş olabilirim. Çünkü gerçekten sıkıntı, sıkıntı, çok sıkıntı, sıkılıyordum arkadaşlar. İçimde bir sıkıntı vardı ya. Daha bana büyü yapmış olabilirler diye de düşündüm. Hatta rüyalarıma da girdi arkadaşlar. Kimin yaptıkları rüyalarıma girdi. Resmen evime geldi böyle. O insanı görüyorum rüyamda. Ha. Geliyor böyle evime muska koyuyor rüyada. Tabi gidip bakmadım gerçek hayatta. Sonra işte sahte dostlardan konuştuk. Sahte aile, kuzenler falan onları söyledim arkadaşlar. Sonra hayal kırıkları onu da söyledim. Yalnızlık, çıkarcılar onu da söyledim. E tabi bunların hepsi bana bir yol oldu. Çünkü şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Allah sevdiği kullarını yalnız bırakıyor ki Allah'a daha çok yakınlaşın diye. Ben de onu yaşadım arkadaşlar. Yani hiçbir şeyden pişman değilim. İyi ki de beni belki hayal kırıklarına uğrattı bazı insanlar ve kötülük yaptı. Ben de ne yaptım? Böyle kendimi bir çektim, düşündüm, taşındım. Dedim iyi bir insanım, bir kötülüğüm yok, zararım yok kimseye. Düşündüm yani böyle yakınlaştım ve kendimi daha iyi hissediyorum. Sonra da işte yeni bir başlangıç arkadaşlar. Yeni başlangıç da bu kanalımız. Evet, şimdi ben bu videoyu yavaş yavaş bitireceğim ve gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü var ya, sizlere dehşet videolar çekeceğim. Biliyorsunuz yurt dışında yaşıyorum ve yurt dışını merak eden çok insanlar var. Ben de ne karar verdim? Bisikletimle vlog, parkurlar, değişik şeyler yapacağım arkadaşlar. Ve gittikçe açılacağım dünyaya. Ve büyük projemde büyük bir aile oluşturduktan sonra bisikletimle Türkiye'ye gitmek. Bu belki bir ay sürecek, iki ay sürecek ve bunların hepsini videoya çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu videoyu burada bitireceğim. Gerçekten hepinizi var ya çok özledim. Yorumlarınızı bekliyorum.
Yorum bırakın. Şimdi ben buradan var ya kaymazsam iyi. Ayakkabım da çamur oldu. Her yer e, her yer şey oldu. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Biraz uzun video oldu herhalde. Bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Yorum bırakın. Başka sorularınız varsa yazın. E, yanıtlamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Allah aman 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 her yerim battı. Görüşürüz güzel insanlar. Ve şöyle kapamadan önce şunu söylemek istiyorum. Unutmayın. Ne olursa olsun kafaya hiçbir şey takmayın ve hiçbir şeyi ciddiye almayın arkadaşlar. Gerçekten bazen sorunlarınız olabilir. Kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Ama o yalnızlık var ya, size o kadar başka bir şey katar ki aslında o yalnızlık e, çokluktan daha iyi olabiliyor arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Haydi bay bay. Nefes nefese kaldım yani, çok konuştum. <laughs> Haydi cheese.